Sayın takipçilerimiz merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Yine gurbetçimizin bir sorunuyla Türk hukuku açısından nasıl çözüleceğine dair bir konuya değineceğiz. Bununla ilgili bilgi vereceğim. Videomuz başlıyor. Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız için Vorsorgevollmacht dediğimiz yani tedbir vekaletnameleri var. Kişi sağlığında vekaletname verebiliyor bir kişiye. Mesela Osman amca sağlığında aklı başındayken vekaletname vermiş Almanya'da Vorsorgevollmacht dediğimiz yani tedbir vekaletnamesi. Bununla Fatma Hanım babasının her türlü işlemini yapabiliyor. Hiç sorun yok. Ama bu vekaletname bir şeyi önlüyor. Kişinin kısıtlılık altına alınmasını önlüyor. Çünkü bu vekaletname verilirken sağlığında diyor ki ben kısıtlılık altına alınsam bile bu kişinin vekaleti devam eder. Türk hukuku açısından bu mümkün değildir. Onu söyleyeyim. Kişi akıl sağlığını yitirmişse yani mümeyyiz değilse medeni kanunumuza göre vekalet sözleşmesi düşer. Bana mesela biri verdi avukat olarak, ben kişinin davasını devam ettiriyorum. O ara kişi kısıtlı duruma düştü. Benim vekaletim düşer o ara. Türk hukukunda bu şekilde ama Alman hukukunda böyle değil. Devam ediyor ve bu vekaletname yani Vorsorgevollmacht'lar kişinin kısıtlılık altına alınmasını da önlüyor. Bazen başvuruyorlar bize. Diyorlar ki Şerif Bey işte benim Vorsorgevollmacht'ım var. Bunu Türkiye'de tanıtalım. Ben orada işlem yapayım babamın işte annemin veya çocuğumun hakkında. Kısıtlılık altına kim alınmışsa. Bu vekaletname maalesef tanınmaz Türk mahkemelerinden. Biz bu kişilere diyoruz gidin vesayet altına alındırın. Yani betreuungsurteil alın, Betreuung altına aldırın kendisini. O şekilde mahkeme kararı getirirseniz yaparız. Bazıları yapabiliyor ama bazılarında da hakimler kabul etmiyor. Çünkü vorsorgevollmacht diyor. Haklılar o konuda. Vorsorgevollmacht zaten kişinin kısıtlılık altına alınmasını engellemek için yapılmıştır. Sağlığında yapmıştır. Bunun için karar veremiyor. Maalesef onlar hakkında herhangi bir işlem yapamıyoruz. Onlar için normal vasilik davası açmamız gerekiyor. Türkiye'de normal tanıma değil, Anerkennungsklage değil, normal vasilik kararı kısıtlılık Sulh Mahkemesi'nde açıyoruz. Yurt dışındaki raporlarının kısıtlılık altına alınabilecek derecede ağır hasta olduğuna dair raporlar Türkçe'ye tercüme ettirip mahkemelere veriyoruz. Fakat burada kesin bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü her mahkeme çok farklı kararlar verebiliyor. Hayır diyor bazı hakimler, ben kişiyi isterim. Tıpkı 2014 öncesinde olduğu gibi ben o kişiyi buraya isterim. O kişi gelecek, ben buradan rapor aldıracağım diyor.
Bazı mahkemelerse kabul ediyor, hiç sorun değil diyor. Kişi gerçekten de o durumdaysa yardımcı oluyor. Yani bunun için de bir söz veremiyorum. Böyle de bir durum var. Şayet böyle sorunları olan kişiler varsa Türkiye'de tanıma ile ilgili veya bu vesayetle ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bize iletişim bilgilerimizden ulaşabilirler. Bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler. Tekrar başka videolarımızda buluşmak üzere.